Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağım. İlk öncelikle evimiz şöyle bir evdir. Hello Kitty evi. Ve evlerim de bunlar. İstiyorsanız bu evleri de yapıp size video atabilirim. Ama şu anda ben Hello Kitty evi ile başlamak istiyorum. Hello Kitty evimize girelim. Şöyle arkadaşlar, Hello Kitty evine girdik. Ve ben girişi aslında böyle yaptım. Çünkü herkes girişi böyle yapıyor. Buralara raflar koydum. Yani kitap için. Buraya ise bir tane şemsiyelik koydum. Fakat diğerine yok. Diğerini de çok istiyordum ama yok. Maalesef bulamadım. Burada bir tane oyun alanımız var. Burada yani burayı <laughs> göstermiyorum çünkü burası ne hala bilmiyorum bunu. Burası da dedikodu alanımız. Çok güzel bence. <laughs> Neyse. Burası mutfağımız. Böyle mutfağa 3 tane koydum. Çünkü bazen parti yaptığım zaman partilere gelen kişiler şey yapamıyor yani. Zaten partide de ne yapılır? Pet takası falan filan yapılır. Neyse. Burası ise petler için özel bir bölümümüz. Burayı niye kapattım böyle bilmiyorum. Yani bir fikrim yok orayla ilgili. Çıkmaya çok üşendim ya. Öf. Neyse. Arkadaşlar diğer odalarımı, yani diğer iki odamız boş. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Ve o iki odayı da sizin fikirlerinizle yapmak istiyorum açıkçası. O yüzden bu videomun altına yani o iki odaya ne yapayım yazabilirsiniz. Buraya yatak odası yaptım. Böyle bunu niye koydum hiçbir fikrim yok. Ama bu köşe çok kötü duruyordu. O yüzden buraya bunu ekledim. Ve burası ise giyinme odamız. Ve şimdi ise normal müzik dans odası falan o odalara geldik. Burada işte normal dans edebiliyoruz. Oturabiliyoruz. Ve burada da bir tane video çekme alanımız var. Şimdi arkadaşlar buralar boş odalar. Buralara bir şey düşünemedim dediğim gibi. Ve fikirlerinizi eğer yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve burayı sizin fikirlerinizle yapmak istiyorum. O zaman arkadaşlar videomuz burada bitti. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın.